Hocam şöyle gel. Birader şöyle gel şöyle.
Evet sevgili dostlar, 1450 rakımlı tepede Dütmen Kaşı'ndayız. Karlı dağlar geçit vermiyor. Çok büyük kar manzarası içerisindeyiz. Cenazeye gidiyoruz. Sağ olsun devletimize, milletimize yollarımızı açmış, karı temizlemiş. Anadolu'nun en ücra köşelerinden biri de Sinop'un Dütmen Tepesi'ndeki karlı dağlardayız. Gördüğünüz gibi her taraf kar manzarasıyla dopdolu. Beyaz örtüye bürünmüş doğa. İnsanlar tüm kirlerinden arınmış, bembeyaz kefenini giymiş bir doğada, karlı bir ortamda, dağların tepesinde, doruklarında, geçit vermeyen dağlarda dağları deldik, yolları açtık. İnşallah Emirtolu köyüne cenaze merasimi için gidiyoruz. Yollarımızı açmışlar devletimize, milletimize Rabbim zeval vermesin. Her türlü lojistik imkan sağlanmış. Güneşli bir havada, karlı dağlarda biz buralarda çile çekerek gidiyoruz. Kimisinin macerasına aşık olduğu karlı dağlar, kimisinin ise çilesini çektiği karlı dağlar. İşte burası Dütmen Tepesi, işte burası Sinop, işte burası Durağan, işte burası Durağan Yaylaları. Abdülkadir Önder hepinize saygı, sevgi ve muhabbetlerini sunar. Şöyle bir karlı dağlarda bir panoramik bir çekim yapalım Nadir Bey. Kameramanımız Nadir Bey'e de bu arada teşekkür ediyoruz. Yolcularımız yolda mahsur kaldı. Arabalarımız zincirlerini takarken yolcularımız karlı havada ortamı gözetliyorlar. Kar manzarasını müthiş bir şekilde izliyoruz. İşte bu tarafında Sarıkadı yaylaları, bu tarafında Tekir yaylaları, işte Anadolu'nun en güzel yerleri karlı manzarada, karlı bir dağda, karlı bir yerde. Evet, saldırıya uğradım Sayın Zekeriya Ermiş. Sayın Zekeriya Ermiş bize komplo kurdu. Kamera çekilmiş. Kamera çekilmiş. Kamera çekilmiş. Akamete uğradı. Gördüğünüz gibi bembeyaz örtümüze büründük. Değerli dostlar, Karlı Dağlar'dan hepinize saygı, sevgi ve muhabbetlerimi sunuyorum. Abdülkadir Önder video kaydında bir numara diyoruz.
Teşekkür ediyoruz.